Gücüm yok.
O çocuğun ikinci seti zaten, vur vur.
Aynen, arama sütü falan da içmiyor şu an.
Sonra yiyeceğim.
Üstüne blok koy da kritik kritik bir şeyler.
Koyamıyorum ki. Gitti. Allah çarpsın gitti Enes.
Kim gitti gene?
Abi gidiyor.
<laughs> Şaka gibi ya.
Vallahi.
Allah'ım yarabbim, çocuk okuyor.
Abi yap.
Hiçbir şey yok.
Tamam öldü. Çocuk yaptı.
Botu yok, botu yok. Yukarıdan geliyor.
Emin ol bebeğim çıkmadın aklımdan. Seni ben istedim aslında. Görünce seni öpeceğim o alnından. İstesen geleyim anında yanına. Çıkmadın aklımdan. Seni ben istedim aslında. Görünce seni öpeceğim o alnından. İstersen geleyim anında yanına. Bakayım bebek tadına. Yaklaş bakayım tadına. Nasıl bakılır ki bu kadına? Meraklanma geleceğim yanına.
Şu an hangi Oğlum niye
Senin adına. Çünkü bebeğim çıkaracağım baştan seni. Hayatımdasın daha sen yeni ama olacağız ileride güzel bir gemi. İlerler gemimiz umarım alabora olmaz. Bize hiçbir şey olmaz bence Doymaz.
Change, iki, öldü.
Birbirimize doymayız doymayız bebek biz olmayız böyle. Kol atıp koynunda oynarım oyun. Uyurken cidden atlatırım koyun. Çıkmadın aklımdan seni ben istedim aslında. Görünce seni öpeceğim o alnından. İstesen geleyim anında yanına. Çıkmadın aklımdan seni ben istedim aslında. Görünce seni öpeceğim o alnından. İstesen geleyim anında Beni yanında şu anda ister miydin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Seni bana bağlayan hisler miydi?
Canı bitiyor.
Hem kalbime hem aklıma yazdım.
Anlar.
Bana attığın en son mesaj olur mu bizden miydi?
Öldü öldü öldü.
Senin gibi yok başkasına benim karnım tok.
Lan at. Ananı sikeyim. İki kalp yedi.
Senden başkası istememiş.
Helal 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 helal.
Arınma su içiyor, arınma su içiyor.
Aklım hala sende, senin aklın bende olmasa da benim kalbim yine sende.
Sana
Senin kalbin olmasa da parlar içim senin için yaptıklarım senin için
Ye de.
Ye ye, zorlama.
söylesem bunları yapar mıydın? Çıkmadın aklımdan seni ben istedim aslında.
Suyu yok.
Görünce İstesen geleyim anında.
Bu arındırma da neymiş ya?
Herkese lazım.
Çıkmadın aklımdan seni ben istedim aslında.
Şöyle bir Blok koyma sakın.
Arındırma bir farklı.
Sağ koyma. Sağ koyma. Sağ blok koyma. O kaç su girdi la bu?
Şu an yok suyu.
Dördüncü suyunu koy Derel.
Hayır hayır ya, yeniliyor çocuk. Şu an yok suyu yok, kapatma.
Kapasan orayı da. Bir üstü.
Tamam bayıldı. Bayıl.
Ne gör?
La, her yer açık ya işte. Açık olan yerlerden atmayı dene. Ha bak.
Emin ol bebeğim çıkmadın aklımdan. Seni ben istedim aslında. Görünce seni öpeceğim o alnından. İstesen geleyim anında yanına. Çıkmadın aklımdan seni ben istedim aslında. Görünce seni öpeceğim o alnından. İstesen geleyim anında yanına. Bakayım bebek tadına. Yaklaş bakayım tadına. Nasıl bakılır ki bu kadına? Meraklanma geleceğim yanına. Üzgünüm senin adına. Çünkü bebeğim çıkaracağım baştan seni. Hayatımdasın daha sen yeni ama olacağız ileride güzel gemi.
Evet.
İlerler gemimiz umarım alabora olmaz. Bize hiçbir şey koymaz bence ikimiz de hiç doymaz. Birbirimize.